Okulumuz 3C sınıfı öğrencileri 24 Kasım Öğretmenler Günü adlı şiirini okuyacak.
Ellerim kirliydi, tuttun elimden. Bir dağarcık. Bilgi dağarcığını açtın özümden. Bendeki cevheri gördün gözümden. Umudum sen oldun, düşüm sen gibi.
Yırtığımda yamam oldun dikişsiz. Özünde doğruydun süssüz nakışsız. Yüreğim de yüreğin düzgün çakılsız. Düz yollarla gideceğim sen gibi.
Aklaştı saçlarım, bendeki kara, yürüdüm bir hayli, vermedim ara. Ektiğin tohumlar yeşersin daha, ben de tohum ekeceğim sen gibi.
Yurdumu öğrettim bayrağım başta, atamı sevdirdin her an her yaşta. Kol kolaydık cehaletle savaşta, şimdi öğretmenim tıpkı sen gibi.
Yüreğim yorulmaz, feyz aldım senden, ben de tutacağım çamurlu elden. Dikensiz gördüm, dikenli gülden, demet demet dereceğim sen gibi.